CHP İzmir Milletvekilinin asgari ücretin altında maaş alan emeklilerin ücretlerinin asgari ücret seviyesine yükseltilmesi önerisi, milyonlarca emekli için ciddi bir geçim sıkıntısının çözümüne dair önemli bir adım olarak görülmektedir. Bu öneri, emeklilerin ekonomik koşullarının iyileştirilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi amacını taşımaktadır. Emekliler arasında yaygın bir şekilde hissedilen maaşların yetersizliği ve geçim sıkıntısı, CHP İzmir Milletvekilinin önerisiyle gündeme taşınmıştır. Bu öneri, düşük ücret alan emeklilerin maaşlarının asgari ücret seviyesine çıkarılmasıyla maddi durumlarının iyileştirilmesini hedeflemektedir. Ancak, böyle bir değişiklik yapılması durumunda, bu durumun kamu bütçesine ve genel ekonomiye etkileri dikkatle değerlendirilmelidir. Ekonomik denge ve sürdürülebilirlik açısından yapılacak düzenlemelerin titizlikle planlanması önemlidir. CHP İzmir Milletvekilinin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na yönelik soru önergesi de, düşük ücret alan emeklilerin ekonomik zorluklarını vurgulayarak, bu konuda hükümetten açıklamalar talep etmektedir. Soru önergesinde, SGK kapsamında çalışarak hak edilmiş emekli aylığı alanların durumu ve asgari ücretin altında maaş alan emeklilerin sayısı gibi detaylar sorularak, emeklilerin ekonomik durumuyla ilgili kapsamlı bir bilgi alınması amaçlanmaktadır. Bu tür soru önergeleri, emeklilerin yaşadığı ekonomik sorunlara çözüm bulunması ve politika yapıcılara rehberlik etmek adına önemli araçlardır. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin oldukça altında kaldığını belirterek, emekli aylıklarına asgari ücret artış oranında zam yapılmasını talep ediyor. Ergün, bu konuda hükümetten destek beklediklerini vurguluyor. 2002 yılında net asgari ücretin 184 Türk Lirası olduğu dönemde en düşük emekli aylığının 252 Türk Lirası olduğunu hatırlatan Ergün, o dönemde emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğunu ifade ediyor. Ancak zaman içinde en düşük emekli aylığının asgari ücretin altına düştüğünü ve 2016 yılında en düşük emekli aylığının 1242 Türk Lirası iken asgari ücretin 1300 Türk Lirası olduğunu dile getiriyor. Bu bağlamda, TÜED Genel Başkanı Ergün, emekli aylıklarının asgari ücretle rekabet edebilmesi için bir artışın şart olduğunu savunuyor. Emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi amacıyla bu taleplerin önemli bir konu olarak kamuoyunda tartışıldığını ifade ediyor. Ergün, asgari ücretin son artışta 170,02 TL'ye yükselmesine rağmen en düşük emekli aylığının hala 10.000 Türk Lirası seviyesinde olduğuna dikkat çekiyor. Bu durumu iki ana nedene bağlıyor. İlk olarak, asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin değiştirilmesinin emekli maaşlarını düşük seviyelere çektiğini belirtiyor. İkinci olarak, asgari ücret artışlarının enflasyonun üzerinde olması nedeniyle emekli aylıklarının bu artışlara ayak uyduramadığını ifade ediyor. Bu durum, emeklilerin yaşam standartlarını koruma konusunda zorluk yaşadıkları anlamına geliyor. Kazım Ergün'ün önerileri, emeklilerin ekonomik durumunu iyileştirmeyi amaçlayan önemli adımları içermektedir.
Öncelikle, emekli aylıklarına asgari ücret artış oranında zam yapılması, milyonlarca emekli için maddi rahatlama sağlamayı hedeflemektedir. Ayrıca, 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını artırmak amacıyla bir intibak düzenlemesi yapılması, zaman içinde oluşan adaletsizlikleri düzeltmeyi ve emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi amaçlamaktadır. Ergün, mevcut işsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının emeklilerin aleyhine işlediğini vurgulayarak, yeni bir sigorta mevzuatına duyulan ihtiyaca dikkat çekmektedir. Bu yeni mevzuatın norm ve standart birliğine odaklanması, emekli aylıklarının adil bir şekilde belirlenmesini sağlamayı amaçlamaktadır. Ayrıca, emekli aylıklarının en düşük asgari ücret seviyesine getirilmesi gerekliliği üzerinde durmaktadır. Bu, emekli aylıkları ile asgari ücret arasındaki makasın daraltılmasını ve emeklilerin daha iyi bir yaşam standardına kavuşmasını hedefler. Şeffaf, anlaşılır ve adil bir aylık bağlama sistemi getirilmesi önerisi, emeklilerin ekonomik durumlarını iyileştirmek adına yapısal bir çözüm olarak öne çıkmaktadır. Sonuç olarak, emeklilerin ekonomik sıkıntılarına çözüm getirecek bu öneriler, Türkiye'deki emeklilerin yaşam standartlarını yükseltme amacını taşımaktadır. Ancak bu önerilerin uygulanabilirliği ve etkileri, ekonomik faktörler ve kamu maliyesi göz önünde bulundurularak değerlendirilmelidir. Özellikle 2008 öncesi ve sonrasında Sosyal Sigortalar Kurumu emekli aylıklarının hesaplanmasındaki farklı uygulamalara dikkat çekiyorsunuz. Bu dönemde alt sınır aylığı uygulamasının emekli aylıklarını koruma amacı taşıdığını, ancak 5510 sayılı kanunla getirilen yeni aylık bağlama sistemiyle 2008 sonrasında emekli aylıklarının düşmeye başladığını ifade ediyorsunuz. 2019'da başlatılan yeni alt sınır aylığı uygulamasının ise aylıkların belirli bir seviyenin altına düşmesini önlemeye yönelik olduğunu belirtiyorsunuz. Emekli aylıklarının ve asgari ücretin belirlenmesinin karmaşık bir süreç olduğunu ve bu sürecin değişen kanunlar ve düzenlemelerden etkilendiğini vurguluyorsunuz. Türkiye'de emeklilik maaşlarının ve asgari ücretin daha adil ve sürdürülebilir bir sistemle belirlenmesi için çeşitli öneri ve taleplerin bulunduğuna işaret ediyorsunuz. Özellikle alt sınır aylığı uygulamalarının, emekli aylıklarının adil bir şekilde hesaplandığına dair bazı sorunları gündeme getirdiğini ifade ediyorsunuz. Bu uygulamanın sonuçlarının zaman zaman adil olmadığı ve daha fazla prim ödeyen emeklilere haksızlık yapılabileceği düşüncesiyle daha adil bir sistem oluşturulması gerektiğini öneriyorsunuz. Bu yeni sistemde, sigortalıların kazandığı gelirlerin belirli bir süre boyunca temel alınarak aylık bağlama oranlarının belirlenmesinin daha adil bir sonuç sağlayabileceğini ve aylıkların net asgari ücret seviyeleriyle karşılaştırılmasının da önemli olduğunu vurguluyorsunuz. Uzun yıllardır Türkiye'de emeklilerin maaşları ve asgari ücretin belirlenmesi sürecinde yaşanan değişikliklere dikkat çekiyorsunuz. Özellikle 2008 öncesi ve sonrasında Sosyal Sigortalar Kurumu emekli aylıklarının hesaplanmasındaki farklı uygulamaların emeklilerin maddi durumlarını nasıl etkilediğini anlatıyorsunuz. 2008 sonrasında yapılan değişikliklerin emekli aylıklarını düşürdüğünü ve bu durumun 2019'da başlatılan yeni alt sınır aylığı uygulamasıyla bir miktar düzeltildiğini belirtiyorsunuz. Bu süreçte emekli aylıklarının belirlenmesi ve ödenmesi konusundaki karmaşıklıklara vurgu yapıyorsunuz. Özellikle alt sınır aylığı uygulamalarının, emeklilerin aylıklarının adil bir şekilde hesaplandığına dair bazı sorunları ortaya çıkardığını ifade ediyorsunuz.
Daha adil bir sistem önerisi getiriyor ve bu sistemin, sigortalıların kazandığı gelirlerin belirli bir süre boyunca temel alınarak aylık bağlama oranlarının belirlenmesini içermesi gerektiğini belirtiyorsunuz. Son olarak, emekli aylıklarının net asgari ücret seviyeleriyle karşılaştırılmasının önemine vurgu yapıyorsunuz. Bu karşılaştırmanın, emeklilerin geçmişteki ve mevcut ekonomik koşullarla uyumlu bir şekilde aylık alıp almadıklarını değerlendirmek için önemli olduğunu ifade ediyorsunuz. Türkiye'deki emekli aylığı sistemine yönelik geliştirmelerin yapılması ve daha adil, şeffaf ve basitleştirilmiş bir aylık bağlama sisteminin kurulması çağrısı yapılmaktadır. Bu adımın, emeklilerin yaşam standartlarını koruma ve sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliğini sağlama konusunda kritik bir rol oynayabileceği düşünülmektedir. Emekli aylıklarının asgari ücretle ilişkisi, Türkiye'deki sosyal güvenlik sisteminin karmaşıklığından kaynaklanan bir dizi tartışmayı beraberinde getirmektedir. Özellikle en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin altında kalması, ekonomik adalet açısından önemli bir sorun olarak görülmektedir. Bu durumlar, emekli aylıklarının ve sosyal yardımların belirlenmesi süreçlerinin gözden geçirilmesi gerekliliğini ortaya koymaktadır. Özellikle emekli aylıklarının ve asgari ücretin belirlenmesinde daha adil, şeffaf ve basitleştirilmiş bir sistem oluşturulması önemlidir. Emeklilerin temel ihtiyaçlarını karşılamaları, toplumun ekonomik refahına katkı sağlamak adına eğitim, sağlık, barınma gibi alanlarda yaşam standartlarının yükseltilmesi önem arz etmektedir. Bu bağlamda, emekli aylıklarının asgari ücretle paralel bir şekilde artırılması, yaşlı nüfusun daha iyi bir yaşam sürdürebilmesine olumlu etki edebilir. Ancak bu değişikliklerin nasıl uygulanacağı ve finanse edileceği gibi önemli konuların titizlikle ele alınması gerekmektedir. Emekli aylıklarının artırılması, sosyal güvenlik sistemlerinin sürdürülebilirliği ve diğer ekonomik faktörlerle uyumlu bir şekilde planlanmalıdır. Emeklilerin maaşlarına yapılan artışlar, geçmiş dönemlerde asgari ücretle karşılaştırıldığında önemli değişikliklere işaret etmektedir. Bu karşılaştırmalar, emekli aylıklarının zaman içinde asgari ücretin altına düştüğünü göstermekte ve bu durumun dengelenmesi için adım atılması gerektiğini vurgulamaktadır. Son asgari ücret artışı, en düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası seviyesinde sabit kaldığı bir döneme denk gelmiştir. Bu durumun temel sebepleri arasında iki önemli faktör bulunmaktadır. İlk olarak, asgari emekli aylığı hesaplama sistemine yapılan değişiklikler, ikinci olarak ise asgari ücrete, enflasyonun üzerinde gerçekleşen artışlar. Milyonlarca emekli için belirlenen 10.000 TL'lik en düşük emekli aylığı, günümüz ekonomik koşullarında yetersiz kalmaktadır. Özellikle asgari ücretin dahi düşük olduğu bir dönemde, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek adına ilk olarak emekli aylıklarına asgari ücret seviyesinde uygun bir zam yapılması gerekmektedir. Bunun yanı sıra, 2000 yılından sonra emekli olanları da kapsayan bir intibak düzenlemesi hayata geçirilmelidir. Bu adımlar, emeklilerin maaşlarını daha adil bir şekilde almalarına katkı sağlayabilir.
Kazım Ergün, işsizlik sigortası, sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanunlarının emekli aylıklarının hesaplanmasında adaletsiz bir etkiye neden olduğuna dikkat çekmektedir. Bu sorunları çözmek ve daha adil bir sistem oluşturmak için, emeklilerin haklarını daha iyi koruyacak yeni bir sigorta mevzuatına ihtiyaç olduğunu belirtmektedir. Norm ve standart birliği esas alınarak oluşturulacak bu yeni mevzuatın, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeye yardımcı olabileceği düşünülmektedir.